Herkese merhaba. Şimdi Bulgaristan'ın şirin kenti Filibe'deyiz. Yani şimdiki adıyla Plovdiv. Şimdi Old Town yani eski şehir merkezindeyiz. Sırasıyla amfiteyatro, Osmanlı evlerini göreceğiz. Daha sonra gezeceğiz bakalım. Merhaba, burası Plovdiv Filibe Antik Tiyatrosu. 13 yıl önce geldiğimde burası tamamen açıktı. Şimdi etrafını kapatmışlar. Müze haline getirmişler. Bu akşam konser varmış. Eski merkezden aşağı indiğinizde hemen parkın içerisinde küçük seyyarlar var. İşte incik boncukçular, el işleri vesaire. Hemen sağımda gördüğünüz duvar şehrin faal, şu an hizmet veren Cumalı Camisi. Tam şehrin merkezinde. Hemen oraya gidelim şimdi. Evet, camiye de geldik. Caminin bulunduğu sokakta daha önce geldiğimde pek bir işletme yoktu. Şimdi burada bir işletme var. 2-3 tane hatta ve aynı şahsa ait. Restoranı var, pastanesi var, tatlı, çay, pasta hepsini satıyor. Türk bir işletme. Müşterilerin çoğu zaten Türk. Yabancılara geliyor. Biz bir akşam da yemek yedik. Gayet yemekler lezzetliydi. Porsiyonlar da zaten doyurucuydu. Ben şahsen tavsiye ediyorum. Buyurun gelin. Evet. Burası caminin şadırvanı. Yok dedim. Evet, camiye şimdi gireceğiz. Evet, bu arada Uras ilk defa camiye girdi. Ve o da Bulgaristan nasip oldu. Nasip kısmet. Babacım gel. Koş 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 koş. Serbest. Kimse yok burada. Camiden çıkıyoruz adımlarla. Hadi Uras bakalım. Hop. Hop. Evet, caminin hemen önünde ve karşısında ki işletme bir arkadaşa ait. İstanbul'dan gelmiş buraya. Burası hem dönerci, kebapçı. Çalışanlar Türk, ustalar Türk zaten. Hemen karşısı ona ait. Burası pastane, kafe kısmı. Tatlı, tatlı, pasta, çay, çörek hepsi var zaten. Güzel. Bahsettiğim yer burasıydı. Şimdi Müge gel, gel. Anne burada babacığım. Anne bizi bekliyor. Evet, camimiz burasıydı.
Nerede anne? Nerede anne? Anne burada. Bak anne burada bizi bekliyor, gördün mü? Aa, anne. Hadi koş anneye. Müge, oğlumla camiye gittik.
Evet.
Ya çocuğu camiye aşıladım.
Türkiye'de gitmek burada mı gitmek?
Babasından hayır yok, bari oğlan gitsin dedim yani. O bizi kurtarsın yani. Değil mi oğlum?
Ha, bunu burada yapma. Türkiye'de
Yani tabii Türkiye'de cami bitti. Bak Bulgaristan'a girip nasip oluyor yani. Evet. Ben biraz soğuklanmak istiyorum. Bir şey içelim soğuk soğuk. Hadi bakalım. Merhaba. Şimdi bu görüntüyü gördüğünüzde şehrin çok uzağında bir yerde antik bir tarihi ören yerinde olduğumuzu sanmayın. Evet, tarihi ören bir yerindeyiz ama şu an çarşının içindeyiz. <laughs> Burası bildiğin caddenin ortasında bir kot farkı var arada. Burası antik Filipolis Stadyumu ve kalıntıları bir alt kotta devam ediyor. Kaldırım olsun, cadde üstten devam ediyor. Yer yer basamaklarla aşağı inebiliyorsunuz ya da asansörler var. Asansör bozuk olduğu için biz diğer taraftan basamakları kullanacağız. Burası bildiğin şehir merkezi. Zaten yani Filibe'yi güzel yapan bu. Hem bir Balkan ülkesinin güzelliği var. Balkan şehri doğasıyla. Türk Osmanlı mimarisi var, Bulgar mimarisi var. Artı antik döneme ait işte sütundu, amfiteyatroydu. Bir sürü eser var. Gerçekten her bakımdan sizi tatmin ediyor. Filibe zaten 2019'da Turizm Başkanı seçilmiş. Bence de haksız değiller. Gezmeye devam edelim. Ha, açık hava müzesi derler ya, bence daha fazlası. Çünkü bir yandan modern hayat devam ediyor. İnsanlar hayattan devam ediyor. Bir yandan da bu insanlık mirası kendi halinde. Burada kimse kimse karıştığı yok. Harika ya. Yukarıda kafeler var, pastaneler var, restoranlar var.
Diğer tünelden geçelim.
Şimdi buradan geçeceğiz. Burası da acaba hani diyorum stadyumun şeyi mi acaba? Konuk takım girişi mi acaba? Veya <laughs> soyunma odası girişi mi? Tabii o zamanki stadyum daha farklı. Olimpiyat oyunları vardı o zamanlar biliyorsunuz.
Babaya.
Çok güzelmiş burası Uras.
Öpücük at babana.
Uras bay bay de insanlara. Bak bak. Uras.
Ay orada.
Onu öpüyor. Kim bu? Bebek mi Uras?
Sen sevdin mi burayı?
Kim? <laughs> Mama mı yemiş bu?
Evet.
Ha sen ne yapmış? Yemiş yemiş mamaları değil mi? Hadi.
Elle mi alırken poşetle. Şimdi elimizi sürmüyoruz. Gel. Gel gel bak. Bak. Aa, burada oturma yeri varmış. Gel bak. Gel.
Merhaba, burası Plovdiv'de Hans ve Gretel temalı bir oyun kafesi diyebiliriz. Şekerlemeci diyebiliriz. Yunanistan'da Atina'da Pisiri vardı. Pisiri'de de buna benzer bir temalı bir kafe vardı.
Oynama.
Tabi Uras çıldırdı. Ne o? Ha. <laughs> Şeker mi? Evet, kameraman iş başında. Tamam çekelim, hadi çekelim. Gelin bakalım. Yine burada Kavala'da gördüğümüz Macar tatlısı diyebileceğim bir şey var burada. Yani waffle tarzı bir hamur dönüyor, pişiyor. Üstüne işte çikolata, ne bileyim fındık fıstık serpiyorlar. Şöyle oluyor bu tatlı.
Wave meant to wash
Bantı mı bunlar?
tide has taken me under, swallowing sand that
Ya.
Tamam, şimdi sıra bizde. O ne oğlum? Kazan mı?
Bana bak bana.
Ne yapıyorsun orada sen?
Bana bak bir. Bana bak. Tamam alacağım seni. Gülümse.
Korktu. İstiyor musun bunlardan? İstiyor musun bunlardan? Hangisini istiyorsun? Bundan mı?
Uras şeker mi alıyorsun anneciğim?
Başka?
Bana da alır mısın?
Aa, portakal ister misin? Efendim? Ondan mı istiyorsun? Evet, daha önce geldiğimde bu şubeyi görmüştüm. Şimdi yine karşıma çıktı. Aynı yerinde duruyor Ziraat Bankası. All together, hep beraber. Gelin bakalım arkadaşlar. Evet, 13 yıl önce gündüz buraya gezerken bu arkadaşla benim fotoğrafım vardı. Böyle bir kiremit rengi kazak, ince bir trench coat'la beraber bir resmim vardı. Şöyle bir pozum varsa bilmiyorum. Aynen böyle.
Ayaklar çapraz.
Ayaklar çapraz mıydı? Şöyle falan değil mi?
Elde boşta.
Elde boşta mıydı?
Evet.
Şimdi aradan yıllar geçti. Sevgili eşimle biricik yavrum beraberiz. Şimdi bu kare biraz daha çoğalacak. Görüşürüz. Söyle. Öyle mi dedi? Uras, Uras, Uras söyle ki. Söyle falan söyle. Öyle mi dedi? <laughs> Filibe'nin boş sokakları ona kaldı. Bomboş. Araba yok. Saçma sapan motorla gezen yok.
Hadi koş annem.
Serbest. Hadi bakalım devam. Ne yapıyoruz? <laughs> Özlü. Özlüyor bizi ya. Yalnız senin arkanda bakıyor değil mi bize? Onu da gözüküyor. Gidin bakalım arkadaşlar. <laughs> Bakıyor bakıyor. <laughs> Evet geldik. Uras gel. Çok gel. Uras. Uras. Çok koşma gel. Uras.